Ee, yirmi dokuz yaşındayım. Kilo almaya çok geç yaşta başladım. Yani yaklaşık on dört gibi yaşlarda e, okulumuzun futbol takımı dağıldığı itibaren e, ve her geçen gün şehrimizde açılan yeni McDonald's'larla birlikte McFlurry'lere gelen yeni aromalar olsun, yeni boy patatesler olsun, e, çeşit çeşitli menüler olsun. Bunlar hep yani sosyal hayatımın içine sıçtı açıkçası söyleyeyim. Ben artık ne kapılardan geçebiliyorum, yani ne artık ma- masayı silemiyorum, öne doğru eğilemiyorum. Göbeğim masanın üstünde ağır hasarlar verebiliyor. Artık araba süremiyorum, direksiyona yaslanamıyorum. Yatağımda böyle yana doğru dönemiyorum. Ee, yani artık bunlar gerçekten hayatımın en büyük sorunları haline gelmeye başladı. Yani bakınız, e, masada yemek yerken sandalyemi masadan bir metre mesafeyle koymaya zorunlu hale geldim şu anda. Gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Buradan belediyeye en yakın sürede, buradan başkanımıza gönderme yapıyorum. En yakın sürede bir spor tesisi açılmasını buradan rica ediyorum. Ee, başkanım lütfen açalım. En yakında bir spor tesisi açalım.